Düzce Belediyesi'nin ihaleye verdiği firma tarafından şehir mezarlığında yapılan ağaç kesimi genç yaşlı bakılmaksızın ağaçların kesildiği yönünde iddiaları da beraberinde getirdi. Ağaç kesiminin mezarlıklara da zarar verdiği şeklinde kamuoyunda tepkiler artınca Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli mezarlıkta bir basın toplantısı düzenledi. AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin'in de katıldığı basın açıklamasında Gösterişli mezarlıktaki bakım ve onarım çalışmalarını anlattı. Mezarlıklarda ışık ve ses sistemi kurulacağını söyleyen Gösterişli, şehir mezarlığında Türkiye'de sayılı olan mezarlık bilgi sistemi kurulduğunu da ifade etti.
Şimdi mezarlık bilgi sistemi kuruyoruz. Bu çok önemli bir hadise. Türkiye'deki sayılı olan yerlerden birisi, biz de burada yapıyoruz.
Şu an aktif.
Bugüne kadar toplam 20 bin kayıtlı mezarı sisteme girdik. Ebeveynlerimizin mezarlarının nerede olduğunu cep telefonunuzdan göreceksiniz. Mezarlık girişinde bir kiosk olacak. Size aradığınız mezar yerini tarif edecek. İsterseniz İngiltere'de olun. Buradaki bir yakınınızı, mezarını görme imkanınız var. Böyle bir sistem kuruyoruz inşallah.
Herhangi bir açıklama yapayım orada başkanım.
Evet.
Herhangi bir vefat anında İstanbul'dan çıktınız. Herhangi bir kimseye şey yapmadan, yolu sormadan navigasyona girip direkt mezarlığımıza, işte vefat edenin olduğu yere gelip şey yapabiliyorsunuz.
Evet.
Vatandaşlarımız kolaylıkla ulaşabilecek.
Basın açıklamasına katılan AK Parti İl Başkanı Mustafa Keskin, bu yıl mezarlıktaki çalışmaların biteceğini, çok daha modern bir şehir mezarlığı olacağını belirtti. Keskin, ağaç katliamı yapılıyor iddialarına sert çıktı. Bu iddiaları çıkaranların Düzce'de sanki çok kötü işler yapılıyormuş gibi göstermeye çalıştığını söyledi.
Her belediyenin yaptığı işte, her yapılan Düzce için yapılan işlerde altında mutlaka bir şey arayanlara buradan ya buralar belediyenin görevi ve atalarımızın dediğim gibi ceddimizin olduğu yerler mezarlıklar. Bunların üzerinden her fırsatta siyaset devşirmeye çalışanlara da buradan da bir şey demek lazım. Yani bu kadar da ucuz değil bu işler. Biz buradan bu insanların faydasına, bakın biraz önce müdürümüz anlattı. Bu ağaçlardan bir kişi yaralansa hiçbir şey yapılmadan bu yıl 22 tane ağaç devrilmiş burada. Allah korusun birisinin başına gelse, birisi burada vefat etse, buna sebep olunsa kim çıkacak bu işin içinden? Dolayısıyla burada yok ağaç katliamı yapılıyor, yok başka bir şeyler oluyor. Burada herkes gelsin, burada yerinde görsün, bu işin ne kadar tehlikeli olduğunu anlasın ve biz burada inşallah çok daha güzel bir mezarlığı Düzcelilere sunacağız hep birlikte.
Tabii inşallah.
Bunun için çalışıyoruz ve her fırsatta da böyle olumsuz şeylerle gündeme gelmek, Düzce'yi bütün bu güzel çalışmaları dillerine dolayıp da Düzce'de sanki çok kötü şeyler oluyormuş gibi ülke gündemine taşımak isteyenler de hep altında bir siyaset ya da bir menfaat, ne ararsanız arayın artık. Onlara rağmen, istemeyenlere rağmen biz bu işleri başaracağız hep birlikte.
Biz burada gizli bir iş yapmıyoruz diyen Keskin, bu iddialarda bulunan kimin elinde bilgi, belge varsa savcılığa başvurması gerektiğini dile getirdi. Hastane önünde kaldırıma konulan büfeyle ilgili olaraksa ihale şartnamesinde hepsinin yeri bellidir dedi.
Ya arkadaş, dedikodular, fitneler, fesatlar. Biz buradayız. Gizli kapaklı bir şey yapmıyoruz. Bütün yaptığımız ihale kapsamında, devletin kanunları kapsamında yapılan çalışmalar bunlar. Kimin elinde bir bilgi belge varsa, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarla idare ediliyor. Savcılık orada. Gidecek adam gibi arkasında duracak. Ama böyle bir şey yapmıyorsa, sadece çamur at izi kalsın diyorsa bu millette herkes gibi vebali onun üzerine olur. İddia makamları iddiasını açıklamakla, şahitlendirmekle mecburdur. Yoksa ben de anlatayım, sizin için başka bir şey anlatayım, diğeri için başka bir şey anlatayım. Bu kadar ucuz olmaması lazım bu işler. Sizin bakın, eğer bir şikayetiniz varsa gidersiniz. Bu gayet kanun çerçevesinde olan işler bu işler. İkide bir yok oraya uygun mu, buraya uygun mu? O ihalede yeri de belli, kaç tane olduğu da belli, her şeyi belli arkadaş yani. Bir sene önce yapılan ihalede şimdi ne diyorsunuz? Orası olmaz da burası. Size mi sorulacak nereye olacağı yani? Belli zaten. Şunu söylemek istiyorum. Lütfen herkes burada Düzce için yapılan işlerde aklına takılan olur. Gelsin belediyemize sorsun. Bize gelsin sorsun. Burada en ufak bir şey varsa, elinde bilgisi belgesi olan da varsa ben de yanındayım. Beraber gidelim Cumhuriyet Savcılığına. Açık açık söylüyorum. Yani böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok. Kaçak göçek iş yapacak halimiz de yok.